Merhaba, ismim Ramazan. Size Muğla ili Ortaca ilçesi Dalyan Mahallesi'nden bu röportajı gerçekleştiriyoruz. Kendim gayrimenkul danışmanıyım. Gayrimenkul ve inşaat firmamız var. Muğla Ortaca ilçesinde doku yapı ve doku gayrimenkul olarak siz misafirlerimize istediğiniz villayı, istediğiniz mükemmel evleri, sizin istemiş olduğunuz projeleri çizerek inşa mahallesi bizim Ortaca ilçemizin güzel cennet mahallelerinden bir tanesi. İztuzu sahiliyle, kaya mezarlarıyla, çamur banyasıyla siz tatilcilerin gözde mekanlarından bir tanesi oluyor. Ve aynı zamanda Dalyan'ımızın havasıyla, suyuyla tam siz tatilciler için güzel bir mekan diyebilirim. Biz burada aynı zamanda da yine görüyorsunuz Nazar villalarını size tanıtmak istiyorum. Nazar 1, Nazar 2, Nazar 3 villaları daha yeni sıfır yapılmış villalarımızdır. Her bir villa 4+1 yaz tatillerinde siz tatilcilerimizin kiralamak amaçlı yapılmış olan villalarımızdır. Villalarımıza haftalık aynı anda 8 kişi konaklayabilir. Haftalık fiyatlarımız 2021 yılı fiyatlarımız yakın zamanda siz müşterilerimize, siz misafirlerimize sunulup 2021 yılını sizinle beraber iyi bir şekilde tatil planlarını yapmak istiyoruz. Şimdilik size Dalyan ve villalarımızı anlatabileceklerimiz bunlar. Hoşça kalın, selamlar.
Ramazan Orhan İşletmeciliğinde hizmet vermekte olan gayrimenkul hizmetlerimizde herkesin yüzünü güldürecek fırsat.